Arkadaşlar Fade oynamasını bilmiyorum, kusura bakmayın.
Bunun hakkını veriyorsun be kanka.
Teşekkürler arkadaşım. Şu, şu ortaya atacağım.
Seks.
Şurada. Neredesin?
Main'den koşuyorum.
Gidiyorum.
C atıyor.
İndir.
Yöntemini öğrenelim.
Ha, yaptığın her eylemi de vermesem mi ki acaba?
Yok o kadar da değil.
Sesleri salıyorum.
Spike'ı koyuyorum arkadaşlar.
Ya.
Dolduruyorum.
Spike kuruldu. Selam.
Gelme buraya, git, siktir git.
Ne biri koyuyorsun ya? Spike. O ne ya? Hadi helal sana.
Lan silah.
Seks.
Steven'dan mükemmel vuruşlar.
Peş.
Tamam şımarma ya.
Şurada.
Bekle. Sa sakin ol. Sakin.
Öldü.
Neredesin?
Ama bir kişi daha var. Bir kişi daha var.
Yakala.
Benim ulti hazır.
Alın size.
Sakin amına koyayım, korktum.
İndir.
Böyle bağırıyor.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı.
<laughs>
Lan atamıyorum.
Zıplayalım.
Atamazsın ki zaten.
Gizlice bakmak yok.
Oha lan zeki çıktı.
Bu.
Kader olarak.
Cengo ne yapıyor?
Karanlık çöküyor.
Bir düşman kaldı.
Biri işaretlendi.
Cengo? Cengo yarraya.
Diğer adam nerede? Helal arkadaşlar. Biz bu eline saldık.
Kolay kolay ölme. Uyusun da büyüsün.
Gel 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 sayda gidelim.
Spike'ı kur.
Bir düş
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Bununla üç. Ultim hazır. Seni bulacağım. Biri işaretlendi.
Oo bebeğim, come on.
Örtün üstünü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bununla üç. Neredesin?
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Etti dört.
Hadi ama ya.
Son on saniye.
Spike kuruldu.
Ah kızım.
Ben de demedim mi size ya?
Oo!
Adamım çok iyi oynuyor.
Seni bulacağım.
Thank you man.
Taraf değiş.
İyi geceler. Yakala. Silah var.
Arkadaşlar o silah benim hakkım lütfen.
İndim. Uyu şimdi. Sabe.
Dolduruyorum.
Burada.
Ya. Aynen kanka bak şu an beni vurdun.
İndirdim. Ta.
Enayi.
Neon'un canı az.
Spike yerleştirildi.
Ya oğlum ya gitme. <laughs>
A'da düşman var. Geber.
E, Neon bir canı var, yüz beş vurdum arkadaşım.
Bir düşman kaldı.
yüz beş vurdum, yüz beş.
Tek tabanca.
Oo, oo, inanılmaz vuruştu.
Mi yaptı?